Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bu hangi video olacak bilmiyorum ama başlangıçta bu olacak. O yüzden böyle bir giriş yapmak istedim. Muhtemelen sonunu öngördüğüm şöyle olacak. Çünkü birkaç nöbet sonra Isparta'ya gideceğiz ya. Sanırım bunun işte içerisinde valiz hazırlama falan olur. Belki kısa olursa işte yol olur, yola çıkma olur falan gibi planlıyorum. Çünkü sadece birkaç nöbetim kaldı ve bu birkaç nöbetin arasında sadece bir tam gün boşluğum var. Diğerleri hep böyle nöbet çıkışı olacak ya da işte nöbette olduğum günler olacak. Ki keza bugün de nöbetten çıktığım günlerden biri ve planım yoktu aslında ama servisten, yani daha doğrusu başka bir servise geçti ama hala tabii ki de iletişimimiz var eskiden bizim serviste olduğu için. Bir abla yıllık izindeymiş. Eğer müsaitsen nöbete falan gitmeyeceksen fakültedeki yeşilliklerde oturalım mı dedi. Yani benim iznim bitmek üzere, değerlendirelim, seninle bir şeyler yapalım dedi. Biz onunla genelde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz burada çünkü. Ben de olur tabii ki dedim ama sabahtan beri hiç uyumadım. Hafif bir uykum da geldi ama erken kalkarım gelir uyurum diye düşündüm. Yarın tekrar nöbetim var çünkü. Dün de gece 12'de gitmiştim. Daha doğrusu bu gece 12'de gitmiş gibi oluyorum zaten. Bu sabah 8'de nöbetten çıkmıştım. Hızlı bir şekilde hazırlandım. Hazırlanırken size pek bir şey çekemedim. Çünkü 6'da buluşmak üzere anlaşmıştık. Şu an çeyrek var ve ben evin yakınındaki BİM'e gidip birkaç abur cubur da almak istiyorum. O çay demleyecek. Ben de öyle abur cubur alayım diye düşündüm. Lafı daha fazla uzatmayayım, çıkalım. Çünkü bekletmek istemiyorum. Orada görüşürüz. Bu arada ne çekebilirim bilmiyorum. Bakalım neler çekeceğim. Orada görüşürüz. Bu arada Görkito'nun güneş kremi bitti ve ben indirimde bundan 2 tane almıştım. Benim karma ciltli olduğum için T bölgem ve burnum aşırı derecede yağlanıyor ve tabii ki de bunu sürdüğüm güneş kremleri de yağlı bir şekilde duruyor ve ben bundan çok rahatsızım. Bu yüzden böyle yağ kontrol edici bir güneş koruyucu aldım. Şu an sevdim mi sevmedim mi tam emin değilim. Deniyorum. O yüzden birazcık kullanayım, sonra sizi güncelleyeceğim ama böyle bir paylaşmak istedim. İçeriği de çok güzel bakın. Umarım severim ve size de öneririm.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you
Asla başaramıyorum bunu.
away. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Her yer, her yer. Bir de yeni yemek takımı aldım. Tam bir yeni gelin çeyizi yaptım. Philips tercih. Selamlar dostlarım. Yeniden merhabalar. Çünkü bu videonun başını aslında yapmıştım. Devamının da bu şekilde olacağını söylemiştim. Bugün ayın 19'u, gitmemize sadece 4 gün kaldı. O yüzden birkaç böyle hediyelik gibi bir şeyler almak istiyoruz. O yüzden çarşıya gidiyoruz. Tabii ki siz de benimle geliyorsunuz.
LC Waikiki'deyiz. Birazcık utanıyorum, o yüzden aşağıdan tutuyorum şu an. Burası birazcık daha sakin. LC Waikiki'ye geldik. Ömer Asaf'a birkaç bir şey bakıyoruz. Bir de sucuk, pastırma tarzı buranın meşhur ürünlerinden hediye paketi yaptırdık. Onları arabaya koyduk. Şimdi AVM'nin içerisindeyiz. Bir kahve falan içeceğiz. Biraz dinleniriz diye düşündük. Bir de Ömer Asaf için birkaç bir şey bakıyoruz.
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test.
A few moments later.
Dostlarım aşırı sıcaktı. Şimdi eve geldik. O yüzden şimdi açabildim sizi. Bayramda vlog çekmiştim hastanedeyken. Editledim, bitti ama sonunu getiremedim. Sonunda da ben böyle şeyi pek sevmiyorum. Hiç yapmadım değil, kanalımda yaptım ama izlediğiniz için teşekkürler, kusura bakmayın bitiremedim falan. O pek sevmiyorum. Yaptım daha önce, kabul, ama sevmiyorum. Mümkün olduğunca böyle yüz yüze bitirmeyi seviyorum. Videoyu editleyeli çok uzun zaman olduğu için şöyle bir bilgisayardan açıp bakacağım. Aralara mı gireceğim yoksa sonuna bir bitiriş mi çekeceğim diye. Onu çekmeden önce de size eve geldiğimi söylemek istedim bu video için. Bugün ayın 19'u. Videonun başında da dediğim gibi 4 gün sonra, yani bu pazar biz gidiyoruz. Ve benim bir daha bir tam bir saniye şöyle böyle daha iyi oldu. Bir daha benim böyle bir tam gün boşluğum olmayacak. O yüzden bu video çekmedir, video şey yapmadır işlerini yapacağım. Bir de pek halim kalmadı ama valize başlar mıyız acaba bilemedim. Şimdi yarın perşembe, bir daha cuma günüm var. Yani bir daha evde olduğum bir gün yok. Cuma günü arabayı yıkayacağız ve hani açıkçası valizi de o gün tek seferde bitirebilirim diye düşünüyorum. Ama belki bugün de bir şeyler yaparız. Bu video zaten ta en başında izlediğinizde dediğim gibi arkadaşımla pikniğe gittiğimizde yolculuk. Hatta yolculuk esnasında bir şeyler çekmeye çalışacağım. Çünkü bu benim ilk defa kendi başıma araba sürdüğüm ve ilk defa uzun yola çıktığım bir şey. Hep şehir içinde kullandım. En çok da hastaneye gidip geldim ki hastane yolu hiçbir şey değil yani. Şurada birkaç tane arabayla karşılaşıyorsunuz filan ya da fakülte içinde birkaç arabayla karşılaşıyorsunuz. Çok böyle aşırı trafikli bir şey değil. Çok heyecanlıyım. Şehir içini yapabiliyorsan şehir arasında yaparsın ama çok dikkatli ol dediler. Bütün uyarılar burada. Sakin sakin yavaş yavaş gideceğiz. Nöbet çıkışı o gün. O günü de içerecek. Bugün böyle işte hani millet böyle bikini mayo falan alır ya, biz de böyle pastırma sucuk falan alıyoruz. Bizim de tatil alışverişimiz böyle. Yani başka diyeceğim bir şey yok ama böyle bir arada bir kesinti olmasın istedim. Bunu söylemek istedim. Birazdan belki birazcık kombinleri yapmaya çalışırız ama bugün bir daha görüşmeyeceğiz. Bir daha cuma günü görüşeceğiz sizinle. Birazdan birkaç bir şey aldım. Böyle işte kozmetik alışverişidir, gösteririm. Bu arada son videomu izlemiş miydiniz bilmiyorum ama o videoda aldığım 100 liraya mı 130 liraya mı almıştım?
O hırkayı giydim. Hiç terletmiyor bu arada. Kışın da gelebilir, yazın da gelebilir bir parça. Hep istiyordum. Sadece her yere çok takılıyor. Özellikle alışveriş yaparken askılara falan ama yine de sevdim. Yürürken benim diğer kimonolarım da öyle. Öyle açılıp gidiyor ve ben bunu hiç sevmiyorum. O yüzden az önce bijuteriden bir küçük aksesuar aldım. Şuraya şöyle. Kendisi de gold. Böyle gold gold gold. Güzel tutuyor bu arada. Onu size bir göstereyim mi? Çünkü bence bu bir öneri yani. Şöyle bir aparat. Kendimi şey gibi hissediyorum. Dernek üyesi zengin bir kadın gibi. Adeta şöyle broş takmazlarsa olmaz ya onlar. Ben de bu broşları kimonolarım açılmasın diye kullanacağım. Ben de çok isterdim sapsade bir model olsun. Hatta böyle yazmalarımıza taktığımız o siyah şeyler var ya. Şuraya resmini koyacağım. O gibi bir şey olsun isterdim ama bulamadım. Bu kimonamda daha iyi olacaktır. Bunda böyle ilk etapta şöyle takınca biraz zarar verir gibi oldu. Ve açılmasına bir fayda sağlamadı ama şöyle yaptım. Ne kadar büyük bir şey öğretiyorum değil mi size? Siz çünkü bunu akıl edemezsiniz. Şöyle yapınca güzel oldu. Bilmiyorum, ben bu dertten muzdariptim ve çözdüm dostlarım. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Başka diyeceğim bir şey yok. Birazdan size aldıklarımızı göstereceğim. Ama önce şu videoyu bitireyim ki bu video bir yarın yayına girsin. Çünkü bayramın üstünden aylar geçmek üzere. Bir ay kesin geçti. Daha hala ortada video yok. Geliyorum birazdan. Ne aldığımı göstereceğim demiştim. Dediğimiz gibi pastırma, sucuk vesaire gibi böyle küçük hediye paketleri yaptık. Onun dışında da küçük bir kozmetik alışverişi yaptım. Hepsi bu kadar. Hemen gösteriyorum. Şu Like'ın Waterproof Exceptional isimli maskarasını aldım. Benim telefonum bunu netler mi acaba? Evet, netledi. Bende yine Like'ın şu maskarası var, biliyorsunuz ki sürekli kullanıyorum. Ama bu waterproof değil. Son zamanlarda fark ettiğim kadarıyla, hatta son zamanlarda daha çok fark ettiğim kadarıyla demek daha doğru olur. Bu maskara waterproof olmadığı için bence dökülme yapıyor zaten arada uzun saatler kaldığında, ama gözümü yakmaya başladı gibi hissettim. O yüzden waterproof bir şey almak istedim. Yani böyle belki akmazsa gözüm yanmaz diye düşündüm. Ayrıca da Eda Kurt demişti ki inatçı kirpikleriniz varsa eğer waterproof maskaraları deneyin. Onlar kirpiklerinizi daha iyi kaldırır diye. İndirimde 60 liraya gördüm. Uygun fiyatlı bir maskara önerisi yapabilirim belki size diyerek aldım. Deneyeceğim. Kasa arkasındaki pamuğu hak edebilmek için aslında yüz maskesi almak isterken karşıma saç maskesi çıktığı için sıra geliyordu çünkü bana. Hemen bir tane saç maskesi aldım. Şöyle düşündüm. Bence ben bunu birkaç defa kullanırım. Bayağı içi dolu olduğu için. Hazırda tatile gidiyorken Isparta'ya götürürüm diye düşündüm. Memnun kalacağımı düşünüyorum. Çünkü keratin bence her saçın ihtiyacı olan bir içerik. Kozmetik alışverişim bu kadar. Selamlar, yeni bir günden merhaba. Dediğim gibi bugün cuma günü. Zaten sizinle görüşeceğimizi söylemiştim bugün için. Saate baktım. Saat 8.30 nöbetten çıktım. Servis nöbeti de aşırı kötüydü. Biraz camı açacağım. Aşırı kötüydü. Aşırı yorucuydu. Sürekli ağrı kesici taktım, damar yolu vesaire. Bayağı yorucu geçti benim için ama bitti çok şükür. Bugün çok işimiz var. Valiz hazırlayacağız. Arabayı yıkayacağız. Önce arabayı yıkamakla başlayacağız. O yüzden ben hemen yola koyuluyorum ve benzinliğe gidiyorum. Sonra evde görüşürüz.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, Everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
2 hours later.
Dostlarım şimdi güzelce kahvaltımı ettim. Küçük bir enerjim var. O da hiç tükenmeden hemen valizi yapmaya başlıyoruz. Önce burada böyle bir hediyelikler var Ömer Asaf'a ablama ve Zümra'ya. Önce bir onlara bakalım. Onları bir hediye paketi yapılacaklara hediye paketi yapalım. Buradaki işlerimiz bitsin, yani işte annemin götürecekleri falan. Sonra benim odaya geçip benim kombinlerimi yapacağız. Sonra cilt bakımı, şampuan falan filan. Başlayalım. Gerisi gelecek, inanıyorum. Burada Zümroş'un, Ömer Asaf'ın, ablamın filan hediyelikleri var. Kendisi şu an tam bir balık kraker ve çubuk kraker hayranı. Diyeceksiniz ki sanki Isparta'da yok mu? Görünce Ömer Asaf aklımıza geldiği için aldık böyle. Şuna bakar mısınız Allah aşkına? Ölüyorum, ölüyorum. Şu kız mimilerin kıyafetlerine ölüyorum. Tabii ki erkek mimilere de. Şuna bakar mısınız? Maalesef bunu giydiğinde, kombinlediğinde size fotoğraf gösterir. Videolarda da gösterir. Neyse işte bunlar hediyelikler var. Zümra'nınkiler ayrı, Ömer Asaf'ınkiler ayrı. Ayıracağım. Fiyatlarını falan onları halledeceğim. Paketleyeceğim. Burayı bir halledelim. Ondan sonra devam.
Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration.
Hediyeler hazır, gidecekler hazır. Burası tamam. Şimdi ben kombinlerimi çıkartayım. Şöyle yatağın üzerine kombinlerimi yaptım. Şimdi mesela bu bir kombin. Böyle yaptığınızda gerçekten kafanız hiç karışmıyor. Ve birbiriyle ilişkilendirebileceğiniz parçalar varsa o da valizde daha az yer kaplamak için güzel bir püf noktası. Bu arada bazı yıkanması gereken şeyler de var. Mesela bunun içerisinde gelecek siyah body, siyah dümdüz uzun kollu body ya da kırmızılı siyahlı çizgili bir body'm var. Onunla başörtüsünü siyah yapıp öyle bir değişiklik de yapılabilir açıkçası. İki defa giyebilirim onu yani. Öyle değerlendirebilirim. O yüzden şöyle siyah şalımı da alıyorum. Eksikler dediğim gibi var. Askılı iç body'lerimden bir de şu siyah body'lerden yıkanınca gelecek. Burası ayrı bir kombin. Pantolonunu da yaptım ama çoğunlukla etek elbise türevi yaptım. Şu elbise şu zaten geçen yıl otelde giymiştim biliyorsunuz. Takılarımı falan da takarım. Takılarımı bozulmadan o şekilde götürmeyi planlıyorum. Öyle. Şurada 3 takım pijama ve ev içi giyim aldım. Kaprili ve şortlu kısa kollu takımlarım. Burada turuncu elbisem var. Ne olur ne olur. Vallahi başka bir şey bulamadım. Beyaz şal buldum buna da. Yine sıkıştığım yerde hemen siyah şalımı oradan alır takarım bunun üstüne eğer beyaz beğenmezsem, ama şimdilik beyazla götürüyorum bakalım. Sonra bu eteği. Bu eteği alalı ne kadar çok oldu. Şöyle her şey de etiketli. Bir türlü kombinleyip giyememiştim. Bu eteği şu gömlekle, içine body'yle, gömleği belinden bağlamalı. Az çok kafanıza canlanmıştır diye düşünüyorum. Zaten vloglarda göreceksiniz inşallah, çekebilirsem çekeceğimi ümit ediyorum orada da vlogları. Yalnız renkleri çok tatlı oldu ama şimdi bu da zikzaklı.
Fresh Scarf zikzak desenli şallarıydı bunlar. Maalesef bitti. Ben çok sevmiştim ama bulamıyorum yani artık. Şimdi bu da hareketli, bu da hareketli, biraz kapıştı. O yüzden orada da yine siyahtan ya da şundan yardım alabilirim diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum. Bakalım. Bir de benim ihtiyacım olan böyle şöyle dümdüz bu tarz bir kumaştan şallar. Çünkü hep böyle zikzak desenli almışım ya da işte crinkle almışım. Hep böyle şey desen. Dümdüz. Böyle dümdüz renklerde şallar da almam gerekiyor. Bakacağız. Bir de son olarak şöyle bir kimono pantolon kombini aldım. Kimonolarımıza ne takıyorduk? Broşumuzu takmadan lütfen online olamayız gezilerde. Şu otelin verdiği kalan vücut losyonlarını ve şu duş jellerini götürüp orada bitireceğim artık. Bunları cildimi, bacaklarımı, kollarımı nemlendirmek için kullanırım. Bunları da duş jeli olarak kullanıp bitirip atarız diye düşündüm. Ondan sonrasında yaz aylarında terlemeyi tek önleyen kesinlikle Rexona Clinical benimle gelecek. Yazın geçtiğim nemlendirici çünkü sıpsıvı ve çok kolay emiliyor. Şöyle bir tane bütün parfüm götüreceğim. Genelde bütün şeyleri götüreceğim ki bitti tekrar sipariş vereyim derdi olmasın diye. Sonra şu atkılı fırçamı götüreceğim. Makyajı ayrı yapalım bence. Geliyorum ben şimdi. Dağınıklıkların kusuruna bakmayın lütfen çünkü valiz hazırlıyoruz olabilir. Şimdi devam ediyorum. Banyodan da toparladım geldim bazı şeylerimi. Bir tane bütün yüz temizleme jeli getiriyorum. Dediğim gibi bitti derdi olmasın istiyorum. Bir tane bütün deodorant götürüyorum. Bir maskemi götürüyorum. Daha bayağı var. Çift fazla temizleme için hem de makyajımı silmek için miseler su. Ufacıktı. Bugünler için lazımmış gerçekten. Bunun ambalajını da bittiğinde atmayacağım ki buradaki miseler suyundan doldurup götürebileyim. Bir sonraki sene inşallah. Tabii ki retinol, ginseng ve AHA BHA. Ginseng aslında az kaldı. Belli oluyor mu? Yani gözenek serumunu alsam mı diyorum ama bu kadar az olduğuna bakmayın. Sadece 3 damla kullanacağım. O yüzden açıkçası öbürkünü almıyorum. Şivek'in yeni aldığım serumunu almayacağım. Ginseng'imi götüreceğim, bitireceğim. İstikrarlı devam edeyim. Bence tatil çantalarının pratik ve vazgeçilmezleri. Şöyle evde bir maskem vardı. Kağıt maskem. Pratik. Bunu götüreceğim o yüzden. Kil maskesiyle yeter ki maske. 2 tane burun bandı götürüyorum. Burnumdaki siyah noktalar için. Bir de şu birkaç dakika önce göstermiştim ya size. Gratis'ten aldım dediğim o maskeyi de götürüyorum tabii ki saç maskesi olarak. Son olarak da saçlarımın kolayca tarınması ve açılması için Gliss'in şu sprey yağını diyeyim artık. Bazı şeyleri koyamayacağım çünkü mesela ginsengimi kullanırım. Daha gidene kadar 2 günümüz var sayılır. Retinolümü kullanırım buradan. Tarağımı ayırıyorum. Bunları daha kullanırım çünkü. AHA, BHA ve kil maskesi birazdan duşa gireceğim. Yapar öyle koyarım buraya. Tamam, burada başka dokunacağım bir şey yok. Bunları koyabiliriz.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what
Şu Gliss Clinical da dışarıda kalsın. Şimdilik bu şekilde. Yine seyahat boyu bir şampuan, bazı kadınsal ürünler ve tabii ki de pamuk. Çünkü ben her gün tonik ve miseler su kullanıyorum. Bunlar çünkü gerek yok. Şu anda pamuğum var açık. Bu tarz keseleri de bu şekilde özel içlerinde iç giyimlerinizi ya da böyle özel kadınsal ihtiyaçlarınızı saklamak için çok güzel oluyor. Şampuanımızı oturtmalıyım ama nereye?
En sevdiğim şey yedekli gitmektir. Yedekli şöyle ambalajıyla birlikte bunu da bırakıyorum şuraya. Şimdilik burası tamam, bitti. Şunlar banyo sonrası kullanılıp eklenecek. Ve bunlar da valizin üstüne konulacak gibi duruyor. Çünkü bu çanta ağzına kadar dolmuş durumda. Şimdi makyaj malzemelerini ayarlayalım. Şimdi makyaj malzemeleri olarak şu L'Oreal Paris'in fondötenini hiç açılmamış götüreyim. Tatilde bol bol makyajın dibine vuralım. Kapatıcısı, fondöteni, maskara olarak şunu götürüyorum. Yine orada karıştırırız, kullanırız zaten. Kaş maskarası kesinlikle götürüyorum. Önce kesinlikle götüreceklerimi seçiyorum. Eyeliner kesinlikle götürüyorum. Pudra ve far paleti kesinlikle götürüyorum. Pudra fırçası kesinlikle geliyor. Far fırçası, kaş tarama fırçası kesinlikle geliyor. Şunu götürmeyi düşünüyorum. Aynı şekilde bunu da. Şunlardan birini götüreyim diyorum. Burada bir turuncu tonlu var. Bir de ışıltılı pembe tonu var. Çok çok yakınlar zaten birbirlerine. Pastel 03'ü götürüyorum. Fondöten için de şu kabuki fırçamı götüreceğim. Bunları burada yıkamayacağım. Orada yıkayacağım. Şu çantaya yerleştirelim.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless
Hediyeleri ve annemin kıyafetlerini buraya koyduk. Annemin de yine ekleyecekleri var buraya. Makyaj çantamı buraya koyuyorum. Ama bunu sıkıştırmak için uğraşmayacağım. Kendi arabamızda gitmemizin rahatlığını yaşayacağım o konuda açıkçası. Ayakkabıları şuna mı koysak dedik ama yani arabayla gidiyoruz. Gerek yok ayrıyeten valiz yapmaya. Çanta yapmak daha mantıklı dedik. Şimdi bir de ayakkabılarımı seçelim isterseniz. Bir tane şu babetimi alıyorum. Bir tane beyaz spor ayakkabımı ve siyah spor ayakkabıyla arabayı süreceğim. Bir bu beyaz bir de siyahla çok rahat ediyorum arabayı sürerken. Keşke terlik vesaireyle sürebilsem ama vitesli olduğu için, otomatik vites olmadığı için benim için rahat ayakkabı çok çok önemli. O yüzden siyah ayakkabıyla gideceğim. Bir de şu sandaletlerimi götüreceğim. Yeterli bu kadar. Çanta olarak şunu alıyorum. Şu pratik olur. Bunu alıyorum. Şunu alıyorum. Bu her şeyle şık oluyor. Ablam bana hediyesi. Çok seviyorum bunu. Bir de pembe etekli kombin içinde şunu alıyorum. Tamamdır. Büyük ihtimalle de hatta yolda giderken yancı gibi olarak bunu kullanırım. Bayağı büyük ve geniş ya. Yeterli bence bu kadarı. Annem yorgunluğun üstüne sağ olsun. Hibiskus, limon suyu ve soğuk sudan yaptığımız bu güzel içecekten yaptı. Şimdi çok iyi gelecek. Buz gibi. Şimdi bir de ben normalde hastaneye gidip gelirken internetten dinliyorum müzikleri ama 550 kilometrede internetten müzik dinlersem navigasyon için internetim kalmaz. O yüzden SD kartta bayağı boşluğum var. Müzikleri oraya atacağım. İnterneti navigasyon için kullanacağım.
nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
We're broken.
3 hours later.
Selamlar dostlarım. Sadece hastanede küçük bir kesit çekebildim. Onda da konuşmadım zaten. Sabahın ilk saatleri bayağı bir uykum vardı. Tam nöbet biterken. Heyecanlıydım. Mini Tom'u göstermiştim. Nöbette bir bebek ve bir tane de yetişkin çocuğum vardı. Yetişkin çocuk. Ergen çocuk vardı. Güneş kremimi en son sabah yenileyebildim ve yolda hiç durmadan geldik. Şu an 4 saatimiz kalmış olarak görünüyor. Aksaray'dan çıktık. Konya ile Aksaray arasında bir benzinlikte durduk. Ben aslında sabah yola çıkarken biraz bir şeyler atıştırdım ama annem hiçbir şey yememişti ve artık gerçekten hani açlık geldi. O yüzden dedik ki Konya'da duracağımıza Aksaray'la arada bir yerde duralım. Bir şeyler yiyelim. Ondan sonra devam ederiz dedik. Öyle sizi bir güncelleyeyim dedim. Bir şeyler yiyeceğiz şimdi. Annem dün börek yapmış yolluk olarak. Onu yiyeceğiz. Ve çay tabii ki de. Ondan sonra tekrar yola düşeceğiz. Yolda çekemiyorum. Çünkü navigasyonu açtım bilmediğim için. Ve arabanın hoparlörüne bağladığım zaman sizi konuştuğumda ses kaydı olmuyor maalesef. Yolu da çekemiyorum çünkü ters çevirdiğim zaman tripod cama yapışan kısmı görünüyor. Güneş kremi yedirdim. Ben bir şeyler yiyeyim. Ondan sonra bir sonraki mola noktamızda görüşürüz.
2 hours later.
Yarım kalan son şarjımla size Konya'nın güzel manzarasını çekiyorum ama gece karanlığında çok daha güzel görünüyor.
The next day.
Selamlar dostlarım. Videonun bitişini yine böyle beklemiyordunuz büyük ihtimalle. Ama inanın bugün 3. günümüz. Pazar günü akşam üzeri 5'te geldik. Sabah 9'da yola çıkmıştık. Zaten az önce izlediniz biliyorsunuz yoldaki çektiklerimde. O gün gerçekten son yarım saat kala, yani Eğirdir Isparta arası dışında uykum gelmedi çok şükür. Güzel bir şekilde geldik ama eve geldiğimde çok yorgundum. Duş alıp yemek yiyip direkt yattım. Dün de yine ufak tefek bir şeyler çekmeye çalıştım. Ben şimdi yeni bir video başlattım aslında. Onu da orada izleyeceksiniz. İşte kahvaltıdır. Ondan sonra ablamın yakın bir arkadaşına uğramadır gibi bir şeyler yaptık dün. Çok böyle aşırı bir şey yapmadık. Bugün için de şimdi dayımı ziyarete gideceğiz. Sonrasında pazara gidip kayısıdır, işte reçellik birkaç bir şey alacağız. Onları yapacağız. Hepsini diğer videoda göreceksiniz zaten. Ama bu videoyu kapatacağım çünkü ben bu videoyu az önce kliplerde de gördüğünüz gibi hastanede editleyip bitirdim. Ama size sonu olmadığı için atamıyordum. Umarım başından sonuna kadar severek beğenerek izlemişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda yani Isparta'daki tatil vloglarına görüşmek üzere. Hoşçakalın ve abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayın lütfen. Yorumlarda görüşelim.